Türkiye yeni bir sıcak hava dalgasının etkisi altında.
Kanka bu ne değişecek mi bunu?
Başta İstanbul olmak üzere.
Değiştir hocam.
Değiştir.
Kontrol edilmeden geçemezsiniz.
Yok değiştir.
Uzak.
Çavuşum.
Oğlum
Hocam boykot.
Yok ya değiş, değiş, değiştir, değiştir ya.
boykot lan bu. Allah belası.
Boykot boykot geç.
Sakin ol.
Boş ver, boş ver, boş ver ya.
Allah Allah oğlum gerizekalılar.
İçtiğin en son kola olur inşallah.
Bırak Allah ben.
Olur inşallah.
Sakin ol hocam.
İnşallah boğazı.
Haberleri açalım mı?
Aç.
Aç biraz bakalım ya ne oluyor.
Evet, bugün Sancaktepe'de.
Dur bakayım ne varmış.
Cemil'i
Dur
Birçok alanda
kaçırmışlar.
dur.
artık yapay zeka ile muhatap olmaya başladı.
Aa dur, yapay zeka yapay zeka ile ilgili bir şey vardır. Sesini açayım.
Aa bakalım ne diyor.
Dur dur. Tamam beyler sus.
Hatta bazı modeller önemli mesleklerin yerine bile geçmeye başladı. Yapay zeka daha nereye kadar ilerleyecek tartışmaları devam ederken teknoloji pazara da indi.
Beyler. Biraz
Bu ne hocam böyle ya?
Artık karpuz seçerken
Ne bu, anlamadım ben.
oğlum yapay zeka cidden bayağı gelişmiş ha.
yapay zekadan destek alanlar da var.
Bayağı gelişmiş ya.
Bir şey söyleyeceğim. Acaba yapay zeka Müslüman olsa nasıl olur? Ya böyle bir hayal etsek nasıl olur lan?
Hocam çok güzel olurdu ama ya. Şimdi bunlar çünkü kafirlere böyle.
Bir şey diyeyim mi? Böyle e, üst düzey bir şey olurdu. Gerçekten.
Acaba yani, değil mi?
Bak şöyle bir şey olurdu. Yapay zeka selamünaleyküm. E, aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü.
Ve aleyna aleykümselam.
Ya bilmiyorum böyle. Yani böyle eğleniyoruz ama. Allah Allah. Neyse tamam hadi uyuyalım kanka. Kapatıyorum.
Hocam biraz daha izleyelim ya.
Evet kapatalım.
Akşam geç oldu daha. Hadi saat geç.
Neyse sabah derse kalkacağız ya.
Saat geç oldu.
Ah, Ahmet. Bulduk lan oğlum, buldum.
Neyi buldun?
Bütün dünyanın tarihini belki değiştirecek.
Nasıl ya?
Bu icat var ya, bu icat. Bak bu icat var ya, bütün dünyanın düzenini değiştirebilir bak. Görüyor musun?
Evet görüyorum.
Anlamıyorsun ama değil mi? Heh, anlamıyorsun tabii.
Anlamıyorum, bir şey anlaşılmıyor ki.
Bak var ya bu. Oğlum bu müthiş bir zeka bu. Bu farklı bir zeka bu. Yapay ya, yapay yapay zeka bu.
Evet.
Yapay zeka bu.
Ne yapayım? Tamam bu kötü oldu.
Şu an espri yapacak durumda değiliz. Bak şu an burada dünya tarihini değiştiriyoruz.
Doğru. Evet.
Sen burada espri yapmaya çalışıyorsun.
Haklısın.
Bak bu var ya, bütün Müslümanların tamam mı dönüm noktası olabilir. Bu yapay zeka dediğim, yapay zeka, bence yapay zeka güzel bir isim.
Ya uğraşıyoruz yıllardır.
Yapay, evet, yapay olabilir.
Yapay zaten. Doğal olmadığına göre yapay yani.
İnşallah o espriyi bir daha yapmazlar senin gibi vizyonsuz insanlar gibi.
Yok inşallah yapmazlar.
Tamam, bu var ya bütün Müslümanların dönüm noktası olabilir.
Ama bunu geliştirmemiz lazım şu an. Yani nasıl desem hani herkese göndermemiz gibi bir şey olması lazım yani.
Heh.
Herkese gönderilmesi lazım.
Hatta şöyle bir dakika, şimdi şöyle bir şey yapalım. Heh. Şimdi bunu bütün muhafazakar olsun, Müslüman olsun, bütün seküler olsun hepsini telefonuna gönderdim.
Gönderiyorsun. Hadi bismillah.
Bakalım ne olacak.
Hadi hayırlı olsun.
Yani burada işte namaz aplikasyonları, işte ne bileyim oruç vesaire hepsini koyduk.
Evet. Her şey.
Ya artık bütün her şey yapay zekada.
Bütün hükümler.
Artık bakalım yapay zeka kendini nasıl geliştirecek. Bir de yapay zekanın özelliği şudur. Sınır yoktur.
Evet.
Ya beyin olarak, fonksiyonları olarak ve sınırı, kendi sınırını aşabilecek bir yapay zeka bulduk.
Her bilgi var içinde. Müthiş bir şey. Müthiş bir şey.
Bana bir şey ver. Su ver, heyecanlandım.
Çak. Abi su ben getireyim sana bekle. Ben bir su getireyim. Çünkü terledik, sabahtan beri çalışıyoruz, yeter artık.
Boş boş videolar.
Kanka şuna baksana bir ya.
Ne o?
Çok güzel değiller mi?
Harbi lan.
Maşallah ya.
Maşallah. Olur mu lan?
İnşallah, İnşallah nasip olursa bize de olur inşallah.
Ee, neyse. Oğlum hayırlısını isteyeceksin var ya, hayırlısını isteyeceksin bu dünyada.
Tabii ki de.
Yani yoksa ıh, olmaz yani. Ya bu bence bir şey söyleyeyim mi? Sosyal medya falan da yalan ama neyse yani öyle bilmiyorum.
Niye paylaşmıştı ne güzel adamlar?
Katılmıyorum kanka ya. Hani bilmiyorum ama hani sosyal medyada paylaşıyorsun falan filan.
Neden?
Belki de kamerayı çektikten sonra belki de mutsuz bir hayat var.
İşte onu bilmiyorsun.
İşte bilmiyorsun abi. O yüzden sosyal medyada görünen, aynen Allah Teala hepimize hayırlısını nasip etsin.
O yüzden hayırlısı nasip etsin Allah bize.
Sosyal medyada görünen aşklara inan- inanmıyorum ya öyle.
Ya ben de genelde aldanmam da işte böyle görünce insan mutlu oluyor ya böyle bir.
Tabii doğru doğru.
Beyler, bir kız buldum. Efsane. Tam istediğim gibi.
Kanka Allah'ını seversen bak tek bir şey söyleyeceğim. Emin misin?
Kanka eminim. Çok temiz, çok kalbi çok güzel. Tam istediğim gibi ya. Bu kadarını daha bulamam ben yani.
Şimdi bak diğerlerini biliyoruz. Bu da aynısı gibi olmayacak değil mi?
Kanka olmayacak. Bana güvenin. Bu sefer bana güvenin. Çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.
Tamam ben daha biz daha uyarmıyoruz. Yani yine eskisi gibi olursa benden bizden günah gitti ha.
Ya bir şey diyeyim mi sana? Bak Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki her şey çok güzel olacak. Bak diğerleri gibi çıkarsa sonra bize gelip ağlama. Ama yani bilmiyorum ya, hayırlısı olsun. Ne yapacaksın şimdi?
İstersen bir de ya bilmiyorum yapay zeka falan mı sorsak?
Aa olabilir aslında.
Neyse.
Her, her şeyi soruyoruz, bunu da soralım bence.
Ya ne?
Bence bir yapay zekaya soralım dur.
Bir soralım bence de.
Bir yapay zekaya soralım.
Ne soracaksınız ya?
Kanka bir
Neyi yapay zeka? Her şey yapay zeka mı olmuş ya?
Kanka ama bak.
Onu yapay zekaya sor, bunu yapay zekaya sor. Her şey yapay zeka olmuş arkadaşım, bu ne ya?
Kanka ama bak bir.
Adam haklı çıkıyor ama.
Ama bak cidden Müslümanlar yapmış yapay zekayı. Bir soralım. Hani ne oluyor ne diyor falan bir bakalım.
Yeni versiyon.
Bas. Şimdi bakayım ne diyor.
Ne diyor Allah aşkına, ne diyor yine? Çok güvendiniz yapay zeka.
Tamam bak.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة.
Kanka ayet ayet okuyor kanka galiba. Galiba ayet ayet olması lazım.
Ne ayet kanka? Ne ayet ya?
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة.
Ayet mi bilmiyorum ama. Böyle
وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَب۪يلًا.
kanka bunun manasına falan baksak mı?
Bakalım gel.
Neyse tamam. Kanka ne sen bakarsın manasına. Boşuna uğraşma tamam biz yine şey yaparız. Biz seni uyarıyoruz.
Ama ama çocuk haklı gibi. Yapay zeka niye sordu ki? Değişik bir cevap verdi biz de anladık.
Neyse kanka.
Kanka adı üstünde yapay ya. Ya bunun neyine güveniyorsunuz siz?
Değil mi? Yapay işte.
Allah bize bir akıl vermiş. O yapay yani.
Doğru söylüyor.
Yapaya güveniyorsunuz. Kendi aklınıza güvenemiyorsunuz.
Bize akılsız diyor kanka yani.
Kanka. Tamam ne yapıyorsan yap tamam mı? Git buluş kızla falan git ne yapıyorsan yap ama sonra gelip de aa bak Furkan, Ahmet falan bak pişman oldum falan gel deme tamam mı?
Ne halin varsa gör kanka.
Hadi gidebilirsin bence.
Tamam hadi ben gidiyorum. Ne yapıyorsunuz yapın.
Hadi. Yani bir şey bak pişman olacak. Benden söylemesi pişman olacak.
Kanka.
Lan bu çocuk da iyi içerikler çekiyor ha. İstek mi gelmiş bana? Bu kim ya? Aa, maşallah güzelmiş galiba. İstek atayım da.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة.
Bu ne alaka lan? Allah Allah Allah. Oğlum bu ne alaka şimdi? Tövbe estağfurullah. Neyse boşver. Arkadaşlar bir kız buldum var ya, efsane.
Ya kanka bırak Allah aşkına, gene aynı şeyler ya.
Aynı muhabbet kanka.
Ya yok oğlum, bu seferki başka, bu seferki başka.
Her zaman her
Öyle öyle değil yani bu seferki.
Her, her bulmasında bu seferki başka diyor ya.
Vallahi ya.
Her her bulmasında ya.
Yok, inanmayacaksınız ama.
Ya bu sefer de...
Kanka.
Valla kolpa sıkıyor, kolpa sıkıyor kanka.
Bak olacak bu sefer, olacak, inanıyorum bak.
Yine kolpa.
Bir şey söyle, profiline baktın mı yani?
Evet.
Gerçek kız mı yani?
Beğendin mi, içine sindi mi?
Eş, eşarplı muhafazakar bir kıza benziyor.
Çünkü baksana geçen kız diye buldum. Me- Me- Mehmet abim ne çıktı?
Oğlum adam arkadan çekilmiş. At kuyruk saçı var adamın.
İşletiyorlar oğlum bunu ya.
Kesin işletiyorlar oğlum seni bak.
Yok oğlum yok yok, bu sefer gerçek diyorum,
İşletiyorlar seni.
İçine sindi mi senin?
inanmıyorsunuz.
Beğendin mi?
Evet oğlum ya.
Konu konuştun mu hiç?
Oldu bitti. Olacak bu sefer, ben hissediyorum.
Yıldırım inşa diyorsun.
İçgüdülerim kuvvetli benim.
Akar diyorsun.
Evet.
Tamam eyvallah. Kanka ben sana son defa vereyim. Bence gitme.
Ya kanka bak git başımdan yeter artık ya. Ya bir tane kızla bulduk, onu bul onunla buluşacağız. Sabahtan beri gitme, şunu yapma, bunu yapma. Bir gidin yeter ya. Allah Allah.
Mevlüt, haramda mutluluk ararsan mutluluk sana haram olur. Yapma.
Kanka gider misin artık? Yeter.
Sen bilirsin.
Allah Allah. Bunun içinde iki yüz lira para vardı. Ben yeni yükledim ya. Ne diyor bu?
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة.
Yapay zeka ne diyor bu ya? Allah Allah. Ya yine boş boş konuşuyor bu yapay zeka mıdır nedir? Ya yüklen sen de. Saat kaç oldu? Nerede bu kız ya? Başına bir şey mi geldi ki acaba? Allah Allah. Gecenin bu Ne var?
Şş, birader baksana buraya. Sen kimin kardeşini yazmışsın?
Ne yapmışım? Kimin kardeşini yapmışım ben?
Benim kardeşim yazmışsın.
Açıklayabilirim, tamam bir dakika.
Neyi açıklayacaksın oğlum?
Bir dakika açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın?
Bir, bir dakika açıklayabilirim.
Bu saatte kimle buluşuyorsun oğlum sen?
Bir dakika açıklayabilirim.
Lan neyini açıklayacaksın oğlum?
Bir dakika bir dakika. Bir dakika açıklayacağım ama bir dakika açıklayacağım ama gerçekten açıklayacağım.
Neyini açıklayacaksın oğlum? Neyini açıklayacaksın lan? Lan neyini açıklayacaksın oğlum?
Of of ya. Ne yapacağım ben şimdi ya? Of.
Mevlüt.
Cemil.
Ne yapıyorsun burada?
İyi kanka öyle dedi. Ne oldu oğlum sen? Hayırdır burada?
Aynı muhabbetler ya.
Ne oldu oğlum? Anlat.
Anlatmaya gerek yok. Aynı muhabbetler işte.
Hı. Kız oğlum. Kızdan başına bela geldi değil mi?
Evet.
Aynısı da bana oldu.
Allah Allah. Ne yapacağız? Bizim bu halimiz ne olacak ya?
Kanka. Of.
Oğlum Mehmetler nerede lan?
Kanka bayağıdır yoklar ya ortada. Arayalım mı acaba?
Bir şey söyleyeyim mi? İnşallah pişman olmamışlardır.
İnşallah biz onları uyardık yani. Daha ne yapalım ki? Elimizden geleni yaptık.
Yani bir fikrim yok ama oğlum ben uyardım.
Kursta değiller değil mi?
Kursa değiller ya. Oğlum sabahtan beri yoklar ha.
Doğru, sabahtan beri yoklar. Bir işleri mi çıktı acaba? Bir şeyin başına bir şey gelmiştir değil mi? Onlara bir şey olmaz.
Onların, onların bir şey olmaz onlara.
<laughs> Onlara bir şey olmaz.
Onların bir şey olmaz da. Oğlum boş ver, bir şey söyleyeyim mi? Kendi cezalarını kendileri çeksinler.
Tamam da biz de hani destek olmamız lazım onlara ya.
Oğlum bak yapay zeka bile uyardı biliyor musun? Bak dedi ki abi yapmayın gitmeyin. Vela takrabu zina dedi. Ne, ne, ne demek vela takrabu zina?
Zinaya yaklaşmıyor.
Yaklaşmayın. Bak adam burada söylemiş. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok artık.
Ne yapalım? Gidelim mi? Gidelim bakalım.
Gidelim bakalım, belki bir şey olmuştur ya. Yazık lan çocuklara.
Kesin başlarına bir şey geldi.
Bence de.
Cemil?
Mevlüt. Ne olmuş lan size?
Ne yapıyorsun oğlum burada?
Oğlum yazık kafanıza ya.
Ne oldu?
Ne oldu?
Yani haklıydınız ya.
Ne yönde?
Ne konuda?
O mevzu işte.
Aynı mevzu oğlum işte, haklıydı.
Sen de mi? Sen de mi?
İkisi de Tonga'ya düşmüş.
Oha.
Allah. Ee? Şey yapsana ya.
Ne yapayım?
Şu çok güvendiğiniz yapay zeka var ya.
Kanka çok güvenli diyorsun da o, o da haklıydı kanka bu arada.
Ya tamam kanka. Kim haklı olursa olsun bu saatten sonra
Evet.
Hatta bizi haklı çıkaran da oydu.
Harbi.
ya bu saatten sonra çok da umurumda değil kimin haklı olup olmadığı. Bir sor da bir efkarlandık ya. Bir şarkı açsın güzel bir modumuz yerine gelsin.
Şarkı.
Aynen.
Yapay zeka. Olayı anladın sen. Güzel efkarlı bir şey bul bize.
Tamamdır, o iş bende.
Başladım haram yolda, sandım ki bu aşk helal. Kalbimde fırtına vardı, gözümde dünya hayal. Bir tebessümün uğruna sattım huzur ve halal. Gecelerimde pişmanlık, kalbimde korku misal. Nefis dedi gel diye, akıl sustu o an. Harama bir adım attım, içimden koptuğu zaman. Sonra anladım ki aşk bir imtihan meydanı. Hakkım razı olmadığında cehennemdir mekanı. Hasretinle yandı gönlüm ama sen değilsin sebep. Yolumu kararttın nefis, bana etti kelep. Sevda sandım yalanını, düştüm ateşlere hep. Tek doğru aşk Allah'a, ona döner bu kalp.